Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hesap işi kursumuzun dördüncü dersini anlatacağım. Bu derste size arkadaşlar simleri anlatacağım. Hesap işinde kullandığımız iplerden bir tanesi de sim iptir ve çok sık kullanılır arkadaşlar simler. E, simleri kullanmanın e, bazı püf noktaları var. Ben size şimdi onlardan bahsedeceğim. Ve sonrasında arkadaşlar e, bu videoyu muhtemelen cuma günü yayınlamış olacağım ve pazartesi gününden itibaren Allah nasip ederse de size hesap işinin bir modelini, küçük bir modeli işlemiş olacağız. Basit olarak da siz hesap işini yapmış olacaksınız arkadaşlar. Şimdi e, bakın ben size şimdi göstereyim benim simleri. Şöyle rengarenk simlerimiz var arkadaşlar. Şöyle bunlar tel kırmalar. Bir de şunlar var arkadaşlar. E, simlerimiz bizim her renk simlerimiz var. Eskiden ebruli sim de vardı. Şimdi var mı bilmiyorum. Ben kursa giderken vardı. E, şimdi arkadaşlar simler, iki türlü sim var. Bir tanesi el nakışı simi, bir tanesi makine simi. Makinede işleme yaparken kullanılan simler. Ee, şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer hesap işinde hesap işi tekniği işliyorsanız, mesela bir modeliniz var diyelim sizin. O modelde sadece hesap işi tekniği de işlenmiş. Mesela şu modelde var. Bakın arkadaşlar, burada hesap işi tekniği işlediğim e, bir modelim var. Burada hiç e, sim sarma yok. Sadece hesap işi var. Eğer bir modelinizde sarma yoksa, sadece hesap işi tekniği varsa e, simin üç katlı el nakışı simi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama modelinizde e, sim sarmada varsa e, makine ipinin, e, simin makine olanını, makine simi kullanın, konuşamadım. Makine simi kullanmanız gerekiyor. Neden? Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın ben bunu şununla işledim. üç katlı sim bu arkadaşlar. Bakın üç katlı. Yani şu, bakın şu makine simi, şu sarı olan makine simi. Bu da üç katlı bakın. E, yani makine simini üç kat haline getirerek el nakışı simi haline getirmişler. Şimdi sim sarma yaparken neden makine simi kullanıyoruz? Bakın ben bunu üç katlı işledim ama aralıkları var. Bakın görüyor musunuz? Aralıkları var bunun. Neden? Çünkü e, sim arkadaşlar kalınlaştıkça tutumu, e, mesela şimdi bunu e, tek tek ayıramıyoruz biz. Aynı muline gibi. Bakın arkadaşlar bunlar üç katlı ve bu birbirlerinin içine burkulmuşlar. Yani bir kat haline gelmiş. Yani daha kalın bir kat haline gelmiş. Bir de sert bir iplik olduğu için kumaşa tutun, tutunumları e, güzel olmuyor. Bu şekilde dediğim gibi aralıkları oluyor.
E, ama makine simini siz kendiniz kat haline getirdiğiniz zaman, mesela üç, üç kat haline kendiniz getirdiğiniz zaman bu simler e, birbiriyle dolanmadığı için kumaşınızda daha güzel bir tutunum sağlayacak ve görüntünüz, e, kumaşın, e, nakışınızın görüntüsü daha güzel olacak arkadaşlar. Kumaşınız alttan gözükmeyecek. Sim sararken kumaşınız alttan gözüküyorsa olmuyor demektir. Yani benim burada gör, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Yani kumaş alttan gözüktüğü için şimdi kamerada belki çok fazla algılanmıyordur ama e, ben şimdi şuradan bakıyorum. Kumaş alttan gözüktüğü için e, güzel bir görüntüsü olmuyor bunun. Bunu da size örnek olarak söylemiş oldum. Şimdi ben size simle iş yapmayacağım arkadaşlar. Mantığını anlatıyorum. Sadece simi kullanmanın mantığını anlatıyorum. Dediğim gibi eğer nakış yapacaksanız, yani sar, e, sa, e, sim sarma yapmayacaksanız, şu şekilde basit olarak e, yapacaksanız modelinizde sadece bu şekilde, bakın bunda sadece şey var mesela, adı nedir? E, tekniği var. Basit hesap işi tekniği var. Bunu normal üç katlı simle, el nakışı simiyle işleyebilirsiniz. Ama bir modelinizde sim sarma varsa, hem şöyle de bir şey söyleyebilirim. Hem sim sarma var hem e, basit nakış, e, basit hesap işi tekniği de var. Ne yapacağım derseniz o zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Hem üç katlı hem tek katlı sim almanıza gerek yok. E, bir tane makine simi alacaksınız. Bunu siz e, kendiniz e, kat haline getireceksiniz. ikiye katladığınız zaman iki katlı siminiz olacak. üçe katladığınız zaman üç katlı siminiz olacak vesaire. E, bu şekilde makine simi alarak da işlerinizi yapabilirsiniz. Bunu söylemek istedim. E, şunu söyleyeyim. Mesela ben şunu bakın normalde E, muline ile işliyoruz zaten. Mulinenin iki katı ile işliyoruz. Ben buraları makine simi ile işledim. Ben genelde zaten e, bir bunu işlemişim herhalde üç katlı olarak. Başka da işlemedim. Bunları e, kanaviçe yaparken işledim. E, bunu ben iki katlı hale getirdim. Nasıl getiriyoruz? Aynı muline, muline kullanır gibi arkadaşlar. Bakın ortadan ikiye katlıyoruz şu şekilde. Hatta gösterelim. Simi kullanmanın bazı yöntemleri var. Bunu mutlaka ve mutlaka iğnenize kitlemeniz gerekiyor. Yoksa bu dakikada bir buradan çıkar arkadaşlar. Her ipliği çektikçe, iğnenizi çektikçe çıkar. Bu simi bu şekilde, bakın bu şekilde biraz sert iplik olduğu için iğnenizde kitlemeniz gerekiyor ki bu çıkmasın arkadaşlar. Ve bu simi çok fazla uzun tutmayacağız. Neden tutmayacağız? Çok çabuk sıyrılıyorlar arkadaşlar. O yüzden e, daha kısa tutmamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar şimdi şurada göstereyim. Şimdi hesap işi yapıyoruz. Bakın. Geçirdim. Halkadan da geçirdim. Şöyle iki tanesi de göstereyim.
Bu şekilde işleyeceksiniz arkadaşlar. Sim yaparken, simle işlerken aynı muline gibi işliyoruz. Ee, ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, şimdi sim ipler daha e, zayıf oldukları için, e, renk olarak da daha açık renk oldukları için çok fazla e, hele bir de böyle geniş geniş yapıyorsanız, mesela şimdi bu kumaşta e, iki katlı sim olmadı arkadaşlar, göstermiyor. Buna en az dört kat kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde de e, örnek bezinizde ayarlamalar yapmanız gerekiyor. Baktığınız zaman e, sim burada hiç anlaşılmıyor bile. Bakın mesela bu daha ince bir iplik olduğu için, e, kumaş olduğu için iki kat simde e, sim kendini göstermeye başlıyor ama burada göstermiyor. O zaman bunu ya üç kat yaparsınız ya dört kat yaparsınız. E, mulineden daha kalın olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Simler e, o şekilde muline gibi kalın durmuyorlar yani. Evet, ben e, bu derste size simleri anlatmak istedim. E, çünkü simi çok sık kullanacağız arkadaşlar. O yüzden e, simleri de bildikten sonra bizim artık basit olarak basit hesap işi tekniğiyle model çalışmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Diğer teknikleri ben size ders ders daha sonrasında tabii ki göstereceğim. Muşabağı, mürveri hepsini göstereceğim tekrardan. Nasıl uygulanması gerektiğini falan da göstereceğim. E, sim sarmayı da göstereceğim. Normal muline ile sarmayı da göstereceğim. Zaten aralarında hiçbir farkı yok. Birisini simle saracağız, birisini muline ile saracağız. Ee, onların hepsini teker teker göstereceğim arkadaşlar size. Ee, siz e, pazartesi günü Allah nasip ederse şöyle küçük bir bezle ben size sim, e, kanaviçe, pardon kanaviçe, hep kanaviçe diyorum ben nedense. Hesap işi mesela şu şekilde şöyle küçük bir tane model işleyebiliriz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde simler üzerine olmuş olsun. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni ilk alt tire El İşi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız yeni paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımın büyümesi ve daha fazla kitlelere ulaşması için beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Bana destek olursanız da ayrıca mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.